Aa, akşamın bu saatinde neyin abur cuburu Ceren? Bu saatte neyin abur cuburu? Ay sonra söyleniyorsun sivilcelerim çıktı, yok bilmem ne oldu.
Yiyorlar mı ki?
Ispanak yaptım. Yoğurt koy yanına ye. Bana bak. Teyzenler bu CeraVe'nin yeni çıkan akneye eğilimli ciltler için olan serisinden almış eczaneden. Tamam mı? Düzenli kullanacaksın bunu, bak çok faydası. Teyzen boş ürün önermez. Dermatologlarla geliştirilmiş. Daha ne olacak? Hadi. Al dene bakayım şimdi. Tamam anne.
Salonun ekosistemine çok uygun değil.
Neden CeraVe'nin akneye eğilim gösteren ciltlere özel temizleyicisi. Bugünden sonra da bana öyle davransınlar okulda da. Düzenli kullanacağım, her şey değişecek. Yüzümü şimdi temizledim. Bu da jeli. Ben şimdi olacakları biliyorum. Yeter ya. Bak şimdiden yüzüm bir parladı. Şimdiden böyle bir bana bir özgüven geldi. Allah Allah.
Only you.
Ceren hadi yatmıyor musun?
Tamam anne, yatıyorum.
Hadi. Okul var yarın.
Arkadaşlar bugün dünyanın en hızlı arabasını sizle beraber test edeceğiz. Buyurun.
Duracell Optimum pil cihazlarınıza çok daha uzun ömür ve çok daha güçlü performans imkanı sağlar.
Abi ver artık, eve geç kaldım.
Tamam oğlum vereceğiz, mızmızlanma be.
Abi ver bari pilini değiştireyim ya.
Bitmiyor ki pili. dört saattir sürüyorum vallahi hiç bana mısın demedi. Şşt, tamam lan tamam tamam gel vereceğim on beş dakikada sonra ver gel hadi.
Şimdi az önce izlediğimiz, e, bir on beş yirmi dakika önce yaptığımız duyguyla olan session'ımızda da e, flexible davranmak, markalarla influencerların arasında bir ses farkının olmaması, içerik farkının olmamasını konuştuk. Az önce izlediğimiz içerikler de, markalı içerikler de Halil'in kendi tonundan, Ceren'in de kendi organik markaların hiç dahil olmadığı içerikleriyle kendi tonundan çektiği e, markalı işbirlikleri. E, az, aslında bahsetmeye çalıştığımız brief'te gelen cümleyi okumamak ve içerik üretmek, bir hikaye kurgulamak dediğimiz konuda e, şu an izlediğimiz iki içerikte mevcut. Çünkü neden? Tüketici bu içeriği izlemek istiyor.
Zap yapmak istemiyor bu iz-, içeriği izlerken. Çünkü Ceren'in organik içeriğini, e, görüyor. Şu an yanımda da Ceren ve Halil var. Ceren de Halil de, e, benim deyimimle content fabrikası, pardon Ceren'in kendi deyimiyle, e, bende oluştu bu tabir. Gerçekten içerik fabrikası, e, ikisi de. Yazıyorlar, çiziyorlar, tiradları var, kendi karakterleri var, taklitleri var. E, ikiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
E, önce pozitif ayrımcılık yapacağım. Ceren'le başlayacağım. Ceren, sen bahseder misin biraz? Sen ne zamandır varsın sosyal medyada, neler yapıyorsun?
Ee, ben bir buçuk senedir sosyal medyadayım. Ee, bir efektle başladım gördüğünüz gibi. Ee, normal bir şekilde efekt denerken aslında hepimizin yaşadığı şeyleri biraz böyle ne bileyim videolaştırmak, e, yani bir mizah haline getirmek istedim. Çünkü bir şey, bir içerik üretirken de aslında aa bunu ben yaşadım, acaba o da yaşadı mı? Ya kesin yaşamıştır. İşte ya da çevremdekilere sorarak sen de mesela böyle bir şey yaşadın mı? Ne bileyim senin çevrende de böyle bir karakter var mı? Ve karşımdaki kişi de bana evet var dediğinde benim direkt kafamda canlanarak işte hani o kesin şöyle gözlüklüdür değil mi? İşte şöyledir değil mi falan diye böyle biraz da yanımdakileri darlayarak bir sürü böyle karakter aslında çıkarttım bu süreçte. Ve çok seviyorum içerik üretmeyi, yeni karakterler yazmayı, yani yazmak da demeyeyim de hani bir şeyler üretmeyi yani, öyle diyeyim.
Şöyle, bu Ceren'in az önce söylediği karakter yaratmak. Aa, sen, senin hayatında da var mı öyle biri? Öyle gözlük gözlük takar değil mi o tipler falan?
Evet.
Dediğin konu aslında reklamcılıkta içgörü.
Evet.
Yani içgörü üretip, içgörü üretmek değil de zaten var olan içgörüyü yakalayıp ona kar-, o, o içgörüden beslenerek bir iletişim, e, stratejisi oluşturmak bir reklam ajansının görevi ve sorumluluğuyken Ceren'in aslında yaptığı o karakterleri üretirken alaylı bir şekilde içgörü yaratmak.
Evet.
Yani sen de Halil de aslında bu işi alaylı bir şekilde yapan insansınız. E, çünkü senin üre-, ürettiğin içeriklerde de az önce işte CeraVe'nin içeriğinde, e, o çocuğuna konuşan yine mi abur cubur yiyorsun cümlelerini söyleyen anne hepimizin hayatında var.
Evet.
Ben de duydum aynı cümleleri.
Evet.
E, muhtemelen Halil de duymuştur. Aramızdan, e, bir, birçoğumuz aynı cümleleri duymuştur. Halil, peki sen ne zaman başladın? E,
Benimki biraz eski, sanki ben piyasanın birazcık dinozoru gibiyim. <laughs> iki bin on üçten beri ben e, piyasadayım. Daha doğrusu ilk e, her şey bizimle başladı bile diyebilirim ben.
Evet, doğru.
iki bin on üçte Vine'la birlikte başladı zaten bütün bu görsel fenomenlik. Daha öncesinde işte Pukalar falan yüzlerini göstermeden Twitter'dan tweet atarak e, fenomen diyorlardı buna. Ama sonrasında görsel fenomenlik Vine'la birlikte, bizimle birlikte başladı. Ya ben iki bin on üçten be-, e, iki bin on üçten öncesinde de oyunculuk yapıyordum. Belki burası dedim bir sektör olur. Ee, insanla bir menajer, bir yapımcı beni keşfeder, bir yönetmen beni keşfeder. Sonrasında oyuncu olur, yürür giderim dedim. Ama burası o kadar büyüdü ki <laughs> oyuncular buraya gelmeye başladı. Sektör o kadar büyük bir hale geldi. Ee, sonrasında da, e, zaten Bir beş senelik süreçte zaten ben aç gezdim. Okulu da uzattım. Bu süreçte. Bu arada ben edebiyat öğretmeniyim. Ee, hani alaylı dedin ya, çok da alaylı sayılmam ben çünkü ben bu yazma işini zaten direkt okulunu <laughs> okudum. Yani edebiyat öğretmeni olduğumdan. Ee, iki bin on sekizden itibaren para kazanmaya başladım. Yani Cerenler, e, birazcık bizim ekmeğimizi yiyormuş gibi. <laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, edebiyat öğretmeniyim, yazıyorum, çiziyorum dedin ya. Yazamadın, çizemedim diyelim, çizemedin diyelim. O içerik tutuyor mu? Ya, şu an bir nokta yedi milyon takipçin var senin. Her attığın içerik tutuyor mu?
Instagram'da bir nokta yedi milyon. Yok hayır, ben, e, şöyle ki, e, mesela sana atıyorum, diyorsun ki bu videoyu paylaşmasak mı diyorsun sen mesela. Ben diyorum ki onun paylaşılacağını biliyorum. Çünkü insanların gözünün önünde olan ama insanların, e, aklına gelmeyen, bunun videosunun çekilmesi aklına gelmeyen ya da dile getirilmediği şeylerin videosunu çekmeyi ben seviyorum. E, zaten bunu nasıl anlıyorum? D M sayısından. Yani artık öyle bir noktaya geldi ki sosyal medya. Yani adam takipçi basıyor, like basıyor, yorum basıyor. Daha ne basıyor? İşte yüzünü değiştiriyor <laughs> FaceApp'lerden. Ama fakat ve lakin, e, D M'den birbirlerine yollatamıyor. Ya o yüzden benim için tek kıstas nokta kesinlikle paylaşım sayısıdır. Hani bu şey var ya, üçgen. Üçgenin altında yazan sayı. O gerçek olan odur arkadaşlar.
İnsanlar, aa benim hayatımda da bu karakterden var ya da bir espriyi duyduğu zaman ben de e, aynı şeyi yaşadım deyip aklına bir anda gelip arkadaşıyla paylaşıp ya espri yapmak için ya da oğlum se- senin anlattığın hikayeyi anlatmış adam, aynısı hepimizde var diye.
Evet, evet, evet. Evet.
Şöyle bir örnek var. Halil'in bir podcast içeriği vardı. Podcast içeriğinin bir on beş saniyesinde diyor ki, e, arkadaşlar her amca e, babayı, babanızı dolandırır.
Ha, babayı dolandırmıştır.
Ya amcanız babanızı dolandırmıştır ya da babanız amcanızı dolandırmıştır.
Eğer ki dolandır...
Ya da neydi o cümlenin sonu?
Aslında şey, her amca dolandırıcıdır. Eğer ki amcanız dolandırıcı değilse bu dolandırıcı babanızdır. <laughs>
Gibi bir cümlesi vardı. Bu cümleyi birçok içerik sayfası, birçok e, Instagram sayfası alıp paylaştı. Podcast videosu yüz bin izlendi. Ama toplamda Halil'in o cümlesi e, farklı farklı mecralarda, farklı farklı Instagram sayfalarında toplamda on beş milyon civarı görüntülenme almıştır herhalde.
Evet.
Halil'in kendisine ait olmayan Instagram hesaplarında. İçgörü dediğimiz şey de bu. Biz de bunu e, Halil'in ve Ceren'in fikirleriyle birlikte markaların iletişimlerine taşımaya çalışıyoruz. Aslında dediğimiz orta noktada kalalım, e, ortayı bulalım ve influencer'ın, içerik üreticisinin e, tonundan, ses tonundan e, uzaklaşmadan markanın tonunu da yakalayarak hem ürünün detaylarını anlatalım. Az önce Ceren'in içeriğinde izlediğiniz gibi parlatıcı olduğunu, e, ürünün ya da eczanelerde satıldığını, daha özgüvenli hissettirdiğini kendin eklemişsin.
Eczanelerde satıldığını. Dermatologlarla geliştirilmiş. Evet.
E, bu ürünlerin real time biddinglerini Ceren'in içeriğine yedirerek verdiğimiz zaman insanlar o içeriği izliyorlar. Peki Ceren, sana soracağım. Ee, bir markayla iletişim gerçekleştirirken sana bir brief geldi. Ee, sen bu brief'i gördükten sonra ne yapıyorsun? Sürecin nasıl işliyor?
Şimdi ilk başladığım zamanlarda, ya şu an biraz daha markalarla iletişimim oturdu tabii ki ama ilk başladığım zamanlarda şöyle bir istek oluyordu. Şimdi örnek veriyorum, ruj. İşte benden, yani benim orada ürettiğim şeyden çok daha başka bir şey, e, bekleniyordu ve işte ya kızlar size harika bir ruj önereceğim işte falan, hani böyle kalıplaşmış aslında bazı cümleler. Ben de bunu hiçbir zaman yapmak istemedim ve her seferinde dedim ki ben bunu yaparsam benim takipçim, ya benim takipçim benimle dalga geçer. Yani bana der ki hani sen bunu, e, bununla dalga geçiyorsun veya ne bileyim bunun bir tiplemesini yapıyorsun ama çıkıp bir reklam işbirliğinde de bana, e, bunu bu şekilde gösteriyorsun. Ama ben bunu şöyle yapmaya başladığımda, yani o brief geldiğinde o süreci artık yönetmeyi öğrenme, öğrendiğimde artık bunun üzerine bir senaryo yazmaya başladım. Yani mesela, e, ne bileyim CeraVe'den örnek vereyim. CeraVe bana diyor ki bu ürün böyle bir ürün, dermatologlarla geliştiriliyor, parlatıyor, öyle yapıyor, böyle yapıyor. Neler yapabiliriz bunun için? Yani senin önerebileceğin bir kurgu olur mu? Ben de diyorum ki aslında bunu a-, bir anne tiplemesine yedirebiliriz. Bir arkadaş tiplemesi yazabiliriz. Yeni bir karakter çıkartabiliriz. Yani her şeyi yapabiliriz ama ben o CeraVe'yi alıp da işte elimde sallayıp da hani işte arkaya atayım da zıplayayım da tutayım falan, hani on-, <laughs> onları yapmak.
Arkadaşlar size çok güzel bir krem önerisiyle geldim.
<laughs> Evet, hani o, ya çünkü o klişeleşmiş bir şey. Yani biz de bir sosyal medya kullanıcısıyız. Evet, influencer'ız ama bir noktada biz de bütün gün elimizde telefon herkesi izliyoruz. E biz de bunları görüyoruz. Böyle bir reklam gördüğümde artık fark ettim ki kendimde ben bunu geçiyorum yani. Bunu sonuna kadar izlemiyorum. Ama o kişi, bu kim olursa olsun, yani her, yani farklı bir, iyi bir inf-, lifestyle influencer olduğunda da yine bunu kendi tarzıyla yaptığında, aa diyorum gerçekten ne kadar güzel yapmış ve sonuna kadar izliyorum. Mesela Damla, Damla Altun, yani bizden. Sonuna kadar her işbirliğini izlediğimi fark ettim geçen gün. Yani her şeyini izliyorum. Çünkü kendi tarzına onu çok güzel bir şekilde, ne bileyim kedileriyle, ne bileyim işte eviyle, bir şeyleriyle onu çok güzel bir şekilde yedirebildiğini fark ettim. E bunu da benim de bunu kendi tarzımla yapmam gerekiyor. Bu noktada markaların da, e, ne yapabiliriz demesi gerekiyor ki bir ortak nokta bulalım. Hani onların briefinden de şaşmayalım, benden de çıkmayalım, ortada buluşalım.
Ben şuradan örnek vereceğim. Aranızda YouTube'da bir video izlemeye başlarken YouTube Premium yok diye düşünün. Ee, o beş saniye boyunca devam eden reklamlar var ya, çok beğendiğiniz bir reklam görürsünüz, onları tenzih ediyorum. O tuşa bak, basıp da o reklamı atlamayan insanlar var mı aramızda?
Yok değil mi? Hepimiz atlıyoruz ve geçiyoruz.
Evet.
Ceren'in bahsettiği de aslında o kalıplaşmış içerikleri Ceren'den gördüklerinde kapatıyor insanlar.
Evet.
Sosyal medyada bir içeriğin tüketilip tüketilmemeye karar verilme süresi bir nokta yedi saniye. Yani bir nokta yedi saniyede insan, o insanları ya kazanıyoruz ya da kaybediyoruz.
Evet.
Ee, en büyük yanlış da aslında, bunları da yarın konuşacağız bizim marka ekibimizin dahil olduğu e, konuşmada. En e, yanlış olan da şu, e, markaların, pazarlama uzmanlarının gördüğü raporlarda işte üç milyon beş yüz bin impression aldık, iki milyon yedi yüz doksan sekiz bin tekil erişim aldık, işte dört yüz elli bin e, engagement sağladık dediğimiz zaman üç buçuk milyon impression'ın aslında iki milyonu belki de bir saniyede izlenmemeye karar verildi ve geçildi. Ama o bize impression olarak yazıldı sosyal mecralarda ve biz onu izlenmiş gibi kabul ederek raporlama yaptık. E, sen aslında bir içeriği bir saniye değil, kırk saniye izletmekten bahsediyorsun.
Aynen.
E, sen Halil peki, bir brief sana geldikten sonra sen nasıl çalışıyorsun?
Ee, şöyle, önce bir brief üzerinden bir senaryo yazmaya başlıyorum ama ilk önce bu senaryo kesinlikle beğenilmiyor.
<laughs> Evet, doğru.
Ee, biraz hard geliyor markalara. Ben de diyorum ki, bakın benim dilim bu, benim çektiğim video şekli bu, girip izleyebilirsiniz. Ee, o yüzden bu şekilde olmalı. Mesela geçen gün en azından yani bir, bir story reklamı çekeceğim zaman bile ben yazıyorum. Öncesinde onay alıyorum. Ondan sonrasında tekrar e, revize gelmesin diye. Dedim ki, e, markayı söyleyeyim mi burada?
Söyleyebilir
McFit'e mesela işte üye çekeceğiz. Üye çekmemiz gerekiyor. İşte bir brief var ama çok kurumsal yani. Sizin gibi. Ee, çok <laughs> kurumsallar. Ee, ben dedim ki yani burada dedim ücretsiz bir gün e, spor salonunu kullanmak yerine yani beleş diye başlayayım dedim story'e. Beleş diyeyim dedim yani. Ben de biliyorum yani bu şekilde konuşmasını. Ben de prompter'ı önüme koyup yani konuşmasını biliyorum. Ama dedim yani eğer ki dedim devamlı, çünkü e, iyi bir üye çekersek bir senelik bir anlaşmaya yayılacak. Ben de istiyorum.
Kampanyadan faydalanırsanız
Bir de zaten Mac, bir de McFit'te ben zaten on senedir McFit'e, McFit kullanıyorum yani McFit'e gidiyorum. O yüzden istedim yani. İstediğim markalar var böyle. Senin de haberin olsun. Tesla, Apple seviyorum yani bunları. <laughs> Ee, neyse olmasını istediğimden dolayı dedim ki benim dilimi kullanalım. Ben dedim bu şekilde çekebilirim. Bir noktada işte bedavaya ya da benim işte o cıvık storylerime ikna oldular ve e, bin kırk sekiz tane e, yeni üye çektiler.
yeni üye.
Ve sonrasında yıllık abonelikte oldu. Bundan sonra komple bana bıraktılar. Artık söveceğim falan yani. Şaka. <laughs> Şaka sövmeyeceğim.
Yani şöyle işte Halil'in bir önceki storiesinde e, takipçileriyle konuşurken oğlum vallahi bakın lan çok güzel bir şey buldum size.
Ha.
Tıklayın gidin demişken bir sonraki içeriğinde Halil'den Ücretsiz bir şekilde bir gün boyunca faydalanabileceğiniz bir abonelik fırsatıyla size geliyorum dediğini duyunca takipçi,
<laughs> Bir marka hatırlamıyorum, bana şey demişti ya, sabah çok uyu, e, uykulu gibi ya, bir daha çeksin demişti yani. <laughs> Bundan daha doğal içerik mi var ya, sabah uykuluyum işte yani, al. <laughs>
yani aslında bahsetmeye çalıştığımız şey çok sayıda aynı, gerçekçilik. Şu konuştuklarımızın, son iki session'ımızda konuştuğumuzun, e, önemli bir kısmı gerçeklikten yana.
Ya, ya bir de şöyle bir şey ekleyeyim ben. Yani bir influencer var, bir içerik üreticisi var. Ceren de ben de aslına bakarsanız içerik üreticisiyiz. Yani bizim çektiğimiz şey iyi ise izleniyor, kötüyse izlenmiyor. Yani ne dedim? D M, D M'den birbirlerine insanların atması lazım.
Olmamış herkes, evet.
Evet, yani bu şekilde olması lazım.
Unfollow.
Ama mesela Damla Altun örneği, yani Damla gider, gezer, şey yapar. Ben mesela bunu yaptığımda derler ki, ne atıyorsun yeter amına koyayım derler. Yani bu bu. Yani öncelikle e, içerik üreticisiyle influencer'ı ayırmamız lazım. Yani biz içerik üreticisiyiz yani. Ben yazıyorum, çiziyorum, oynuyorum. O da aynı şekilde yazıyor, çiziyor, oynuyor. Diğerleri yaşıyor. Yaşadık, onun yaşadığı hayatı izliyorsun. Benim çektiğim içeriği beğeniyorsun. Yani aslında arada çok büyük fark var yani. Yani ben baya baya televizyonum da onlar biraz daha böyle e, yaşadıkları hayat. Mesela benim annemi, babamı kimse bilmez, ailemi, kaç kardeşim hiç kimse bilmez. Bana dair hiç kimse, hiç kimse hiçbir şey bilmez yani.
Yeterince samimi bir ortam oldu.
Evet.
Artık
Artık kapatalım.
ailenden de biraz bahsedersen tam olacak Halil.
Şimdi şöyle. <laughs> Böyle ama arkadaşlar.
Ben işi biraz daha kurumsallaştırmak istiyorum şimdi.
Bilerek, ağzımdan kaçmadı bu arada, bilerek yaptım.
Peki şuraya geliyorum. Tekrar kurumsallaşalım. Samimiyetten uzaklaşalım. Fazla samimi olacağız yoksa. Ee, içerik üretirken ikinize de soruyorum aynı soruyu. Hangi verileri, hangi istatistikleri takip ediyorsunuz? Like sayısı sizin için önemli mi? İnsanların ne yorum attığı önemli mi? En çok neye önem veriyorsunuz? Ceren, sana soruyorum ben.
Ee, benim için en önemlisi yorum kısmı. Ee, yorumlara çok bakıyorum. Bir de beğeniye çok bakıyorum. Ben artık anladım şeyi yani şu kadar dakikada şu kadar beğeni almıyorsa o video yürümeyecek diye düşünüyorum. Kaldırıyorum sonra o videoyu. <laughs> Yani o doğru değil tabii ki de. Yani beğeni sayısıyla, anlık gelen beğeni sayısıyla, sayısı ile mesela bir saat içerisinde gelen beğeni sayısını çok takip ediyorum. Sonrasında da yorumları takip ediyorum. Bir de Halil'in dediği gibi işte gönderme sayısına bakıyorum. Aslında her şeye bakıyormuşum yani. D M'lere de çok bakıyorum ama en çok yorumları önemsiyorum. Yani çünkü yorumlarda yeterince gül...
Dışarıdaki insanların yorumlarına bakıyorum.
E, onun da tabii de <laughs> yeterince gülünmediyse ona, onu ben ufaktan şöyle.
<laughs>
Ağlayarak gülen emojileri çok sayıda gördüğün zaman diyorsun ki bu içerik zaten birkaç gün içerisinde tutmaya başladı.
Evet, bir de bir saat içerisinde falan böyle güzel bir like sayısı aldığı zaman gerçekten o videoyu biliyorum ki o sa-, gidecek yani o video. Onu anlıyorum ve, e, öyle yapıyorum. Ama ilk başladığım zamanlarda öyle değildi tabii yani. O zamanlar, e, otuz bin izleniyordu mesela ilk, e, haftalarım, aylarım. Ona çok mutlu oluyordum, çok seviniyordum. Şu anda da yani otuz bin de her şey benim için değerli ama, e, dediğim gibi beğeni ve yorum en çok ona dikkat ediyorum. D M'lere de aynı şekilde. Story'de çok içerik ürettiğim için ben daha çok yani Reels'ta üretiyorum ama Story'de çok anlık böyle. Senin dediğin aslında content factory. O story'de çok oluyor. Ya bir yere gidiyorum, bir şey böyle evde saçımı yaparken bir tipleme geliyor aklıma. Hemen saçımı bağlıyorum, hemen oradan o, onu şey yapıyorum. Orada da artık D M kontrol etmeye başlıyorum. O sonraki oradaki karakteri alıyorum, Reels'a taşıyorum falan. O şekilde yürütüyorum yani. Ama takipçilerimle çok güzel bir iletişimim olduğunu düşünüyorum.
Peki
Yani bununla ilgili bir soru var mı bilmiyorum ama
sen takipçilerin, takipçilerini ne kadar iyi tanıyorsun diye birazdan soracağım.
hazırlanıyorum.
Ee, sen hangi datalara bakıyorsun?
Ya az önce dediğim gibi yani D M e, şu an son iki senede en çok baktığım şey. Niye? Çünkü TikTokifikasyon diye bir algoritma geliştirdi. Adından da anlayacağınız üzere TikTok'un geliştirdiği bir şey. Dikkat ederseniz zaten Instagram'da, YouTube'da aynı algoritmayı kullanmaya başladı. Orada herhangi bir sesi duyarsınız, duyarsa eğer telefon kendi içerisinde sürekli aynı sesten şey çıkmaya başladı. İşte buna TikTokifikasyon deniyor. Bu da e, şeye götürüyor bizi, D M'e. Yani ne kadar çok D M olursa o, o kadar çok video izlenecek demektir. Mesela benim profilimde on bin D M'in üstüne çıktığında o video iki üç milyon üzerinde izleneceğini gösteriyor. Zaten böyle yani yedi yüz sekiz yüz bin D M'li videolar da var mesela. Onların da mesela o, o raddeli...
yedi yüz bin kişi birine göndermiş. Neden? Örnek bir içerik söyler misin?
O zaman, o zaman yine kızacaksın ki şimdi. <laughs>
En formal olan içeriğinden örnek verir misin? Yani yedi yüz bin kişi neden D M gönderdi?
Ha şey mesela az önce dedim ya işte bir ailede eğer ki amca dolancı, dolandırıcı değilse baba dolandırıcı diye bu şekilde akrabalarımla tanışın diye bir tane vlog çektim ama yani sizin bildiğiniz gibi yani influencer vlogu değil, biraz komedi vlogu tadında. Onu şey yaptım mesela beş yüz bin kişi birbirine atmış. Niye? Çünkü herkesin amcası vardır, dayısı vardır, kardeşi vardır. Yani e, biz de mesela Vine'da da ilk çıktığımızda nasıl bu kadar tuttunuz? E çünkü herkes ortaokul okumuştur, herkes lise okumuştur. E, lise tipleri, işte düz lise, fen lise falan çekiyorduk yani. Aslında hep genele oynuyorum yani. Yani akraba, herkesin akrabası vardır yani. Bu, bu çok...
Herkesin ailesinde, sülalesinde bir amca, dayı, baba olayı var.
Evet var.
Buna gidiyorsun.
Mesela yaya. Mesela yaya, mesela onu çekeceğim yakın zamanda. Araba, yaya, herkesin de olan bir şey yani. İki kişiden birinde olan bir şey. Yaya, herkes yayalık yapmıştır herhalde değil mi? Yani bir yaya ile ilgili bir tespit bulduğunuzda çekin, kesinlikle tutar. Kesinlikle tutar yani.
Peki
Sen anlamamış gibi baktın ya.
hedef kitlenizi iyi tanıdığınızı düşünüyor musunuz? Yani hangi içerik tutacak, hangisi tutmayacak, nasıl tepki verirler, ne derler, ne demezler, nasıl tanıyorsun o insanları? Hepiniz bir topluluk yara-, yaratıyorsunuz sonuçta.
E, ben yüzde yüz tanıdığımı düşünüyorum. Yani çok iyi tanıyorum artık. E, yani Şimdi onu nasıl anlatır, anlatılır bilmiyorum. Hani hangi tiplemeleri daha çok seviyorlar, hangilerini. Ama, e, genellikle, e, hepimizin yaşadığı şeyler tabii ki doğal olarak daha çok seviliyor yani. Hani anne tiplemesi, işte en baştan beri konuştuğumuz. Mesela bir yazlıkçı Canan diye bir tipleme yaptım. Bunun bu kadar mesela sevileceğini bilmiyordum. Gözlüklü böyle sürekli gülen ve tavla oynayan bir kadın. E, ve bu o kadar sevildi ki şu an mesela markalar artık şey yapıyorlar bana geldikleri. İşte yazlıklı Canan'la ilerlesek olur mu? Hani hepsi burada ile bir, e, şey yaptık, story serisi yaptık, üç story. Hepsini yazlıkçı Canan üzerine yaptık ve müthiş bir şekilde, yani hiç revizesiz bir şekilde ilerledik. Ve hiçbir kendimden de, yani oradaki karakterden de çıkmadan, e, devam ettim. İnsanlardan şunu duyuyorum çok fazla, yani ben bu kadını tanıyorum, ya tanımıyorum ama tanıyorum. Yani yazlıkçı Canan'ı biliyorum ben ama t-, böyle birini de tanımıyorum diyorlar. <laughs> Yani hani nasıl oluyor? Evet, ben de düşünüyorum. Mesela ben yazlıkçı Canan'ı tanımıyorum. Nasıl tiplemesini yaptım?
Senin takipçilerin hepsinin yazlığı varmış demek.
Ya işte hani diyorum ki ben nasıl böyle birinin tiplemesini yaptım?
Yani buradan böyle bir veri.
Benim yazlığım yok, işte yazlığa gi-, düzenli gittiğim bir yazlık yok, yazlıkçı Canan diye birini tan-, görmedim hayatımda. Ama yapıyorum kendiliğinden. Böyle, böyle bir kadın oluşturmuşum yani. Hani,
Aslında burada gözlem devreye giriyor işte.
evet, demek ki.
İçgörü yaratmak, yani insanların anlattıklarından, herkesin konuştuğunu, Halil'in az önce söylediği de yani e, içerik üretirken bir marka bir içerik üreticisiyle yan yana gelirken Halil ya da Ceren gibi e, gerçekten içerik üreten, e, kendisinin dışında bir karakteri, senaryoyu e, canlandıran ve onu izleten e, influencerlarla yan yana geldiği zaman Halil'in az önce söylediği gibi mese oynaması gerekiyor. Yani gerçekten herkesin konuştuğu, herkesin bildiği bir e, senaryonun üzerinden bir marka iletişimi yap, yapmamız gerekiyor ki insanlar hiçbir sosyal, hiçbir insan sosyal medya hesabını bir markanın kurumsal hesabını takip etmek için açmıyor. E, ya da e, işte bir markanın jingle'ını dinlemek için açmıyor. Herkes arkadaşını, çevresini, ailesini, telefonda konuşamadığı, görüşemediği insanları takip ediyorlar önce bir beş yüz kişi, bin kişi. Sonrasında da sevdiği futbol takımından devam ediyor. Ondan sonra gidiyor en sevdiği marka varsa bir tane kesin onu takip ediyor. Yeni koleksiyonlarını takip ediyor. Ondan sonra içerik üreticilerini takip etmeye başlıyor. En çok filmini izlediği ünlü varsa hayranı oldu, onu takip ediyor. Yani bin kişi için açıyor aslında o hesabı. O yüzden o yazlıkçı Canan da onlardan biri olmuşsa eğer, o bin kişiden biri olmuşsa takip edilesi, bir marka Ceren'le yan yana geldiği zaman o tiradın dışına çıktığında o bin kişiden biri olmadığı için o tüketicinin isteyerek izlediği ya da takip etmek için o butona bastığı içerik olmadığı için o içeriği ne yazık ki izlemiyorlar. O yüzden senin iletişimlerinde de yazlıkçı Canan'dan <laughs> devam etmek çok sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum.
Çok kısa dün konuştuğumuz şeyi anlatmak istiyorum, bu elde, e, karton sallamayla <laughs> bir anım.
Ha, evet, yani bahset istersen.
E, bir markayla bir iletişim gerçekleştirecektik ve dediler ki, e, Cerenzi işte yani briefimiz şu şekilde, işte bir karton böyle büyük ve elinde işte yüzde on beş indirim yazacak. İşte gelecek, ben o kartonu sallayacağım, işte Değişecek işte kombin, sonra koşacağım falan hani yani çok hiç olmayan, yani bana yani uygun olmayan bir şey. Bunun için o kadar çok savaş verdim ki ve dedim ki ben bunu yaptığım zaman siz bundan bir verim alamayacaksınız. Yani bunun bağlantı tıklaması belki yirmi sekizde kalacak yani. Çünkü insanlar o kartoneti gördüğünde benim yaptığım gibi geçecekler. Ama ben bunun için tekrar söylüyorum, bir içerik üreteyim, seve seve yazayım. Yani sendeki bu olmamış başka bir karakter yaz de, bir tane daha yazayım. Ama yeter ki hani benim takipçilerime uygun bir şey olsun. E, sonrasında o savaşı kaybettik <laughs> markayla. E, onlar dediler ki hani bizim briefimiz bu şekilde. Ben de hani onu yapmak istemediğimi söyledim. Çünkü, yani kontrol ettiğimde de hani öncesinde çok kere bu markayla zaten çalışmıştım ve yine tipleme üzerine çalışmıştım ama demek ki e, o anki brief uymadı. Ama bu gibi durumlarda önemli yani evet takipçilerimize güzel gösterebilmek için. Çünkü bir bağlantı tıklamasını almasını hem markanın amacı hem bizim amacımız.
Etki etmek.
Evet, etki etmek yani yirmi sekiz tıklamada da kalmasın. <laughs> Yani.
Evet, işte ben de yarın atıfta burun-, bulunuyorum sürekli. Influencer pazarlamasına nasıl strateji oluşturulur diye bir konu başlığımız olacak. Orada da anlatıyoruz. Yani, e, Ceren'in bahsettiği, e, brief aslında bir çatı kurgu. yüzde on beş indirimin olduğu bir kampanya. Belki televizyon kampanyası bu. Belki dijital platformlarda sponsorlu çıkılan ya da dijital reklam filmi çekilmiş, sosyal medyada, YouTube'da, e, bumperlarla yayınlanan bir reklamın influencerlarla köpürtülmesi bu. E, ama influencer pazarlamasında strateji kreatif ajanslardan ya da markaların kendisinden bir çatı kurguyla oluşan, e, fikirler olmuyor. Influencer pazarlamasında Ceren gibi birçok isimden fikir çıkarak çatı kurgu olmadan hedefe ve amaca hizmet eden birden fazla kurgunun çalışması gerekiyor. Yarın da bunları anlatıyor olacağız zaten. Ee, senin takipçilerin nasıl, ne istiyor Halil? Yani sen, senden ne duymak istiyorlar?
Kaos. <laughs> Şimdi şöyle, ben takipçimden ziyade ben insanı iyi tanıyorum. Yani ben ertesi gün bir video çekecektim mesela. yirmi iki Eylül'de. yirmi bir Eylül gecesi dedim ki yarınki çekeceğim videodan dolayı yiyeceğim linci düşünüyorum diye story attım. Daha önce de anlatmıştım bunu bir yerde. Nerede? Yine İstanbul Marketing'deydi galiba. Ee, ve öyle bir linç yedim ki yirmi iki Eylül gecesinde ana haberler beni eleştiriyordu. Yani ben o kadar iyi tanıyorum artık insanları. Ee, yani nereye kaşıyacağımı, nereye, e, nasıl video çekeceğimi, nasıl <laughs> açılar alacağımı hepsini çok iyi biliyorum. Sadece istemem lazım. Yani şu an Türkiye'nin, sizi de dahil bu arada, isteyen herhangi bir kişiyi Türkiye'nin en çok konuşulan adamı yapabilirim yani.
Önemli olan insanların ne konuştuğunu, hayatında ne olduğunu.
Ne konuşacağını şey yapmak mesela. Yani, ya mesela e, neyse buralara girmeyeyim ya.
Halil'in, Halil'in profiline girdiğiniz zaman mesela iki farklı tipleme var. Ee, biri Cihangirli e, semt sakini, diğeri kimdi?
Ha, evet. Diğeri de dayı.
Diğeri de bir dayı tiplemesi.
Bak nasıl sıyrıldım.
Aslında e, ülkemizdeki iki farklı siyasi e, karakterin abartılmış bir e, rolü.
Evet tabii. Niye? Çünkü ülkede bir yüzde elli bir var, bir yüzde kırk yedi var, bir de kafayı yemek üzere olan yüzde iki var. Yani o yüzden <laughs> ya yüzde elli bir oynayacaksın ya yüzde kırk yediyi oynayacaksın aslında. Yani matematik çok basit.
İşte
Tutup da mesela e, prompter'da e, yazı okurken e, yanılan adamı oynarsan o videoyu kimse anlamaz. Niye? Çünkü kaç kişi prompter'da okuyarak konuşma yapıyor ki? Yani.
içerik üretirken mass'e hitap eden içeriklerle e, az önce izlediğimiz pazarlama çalışmaları gibi, iletişimler gibi iletişimler gerçekleştirdiğimiz zaman e, günün sonunda o içerik yedi yüz bin kişi tarafından D M'le gönderilebiliyor, konuşulabiliyor. E, ve bu viralitenin içerisine markalar entegre olabiliyorlar. E, biz de böyle iletişimler gerçekleştirmeye çalışıyoruz. E, Duygu'da az önce dinlediğiniz konu başlıklarıyla ya da izlediğimiz içeriklerle burada izlediğimiz iki içerik birbirinden çok farklı. Ve ikisinin de hizmet ettiği hedef, amaç ya da, e, izlettiği kitle, kitlenin izleme nedeni birbirinden farklı. O yüzden her markanın, e, bir influencer'la iletişim gerçekleştirirken o influencer'ın tone of voice'unu, ses tonunu, içerik kategorisini algılaması, anlaması, sindirmesi, sonrasında da ürün ya da hizmetlerin özelliklerini nasıl entegre edebiliriz? Bir plugin gibi bu içeriğe biz dahil olabilir miyiz, olamayız, o-, olamayız mı diye düşünmeleri gerekiyor. Ee, biz de influencer ajansları olarak bunu yapıyoruz aslında. Nasıl plugin gibi çalışabiliriz birlikte? Bu içeriğin içerisine nasıl dahil olabiliriz? Bunları çalışıyoruz. Ee, influencer ve içerik üreticisi, e, birbirinden farklı kavramlar. Bugün şu an burada izlediğimiz içerik üreticisi içeriği olarak düşünebilirsiniz bu içeriklere. İkinize de katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür
Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.